Fütûhatı mekkiye Muhiddin İbni Arabi birinci bölüm. Kef harfi. Ümit keyfi celali müşahede eder, ihsanı müşahede eden korku kefinden kabz ve basta bak. Birisi sana ayrılmayı, öteki kavuşmayı verir. Allah birine celalini göstermiş, diğerine ise ufkundan cemalini gösterir. Allah bizi ve seni desteklesin. Bilmelisin ki kef ve gayb ve ceberut alemindendir. Çıkış yeri daha önce zikredilmiş kafın mahreciyle aynı fakat ondan daha aşağıdadır. Sayısal değeri yirmidir. Basitleri elif, f, hemze ve lam'dır. Feleği ikinci felek, feleğinin hareket süresi ise on bir bin senedir. Seçkinlerde ve seçkinlerin seçkinlerinde ortaya çıkar. Mertebesi dördüncü mertebedir. Otoritesi cinlerde gözükür. Sıcak ve kuru her şey ondan meydana gelmiştir. Unsuru, su, tabiatı, sıcaklık ve kuruluktur. Makamı başlangıç, hareketi karışıktır. Kef, araf harflerinden birisidir. Saftır, yetkindir. Kendisine bitişen nur ehline göre yükselirken sır ehline göre de yükselmez. Tekildir. Korkutucudur. Ünsiyet özelliğinden yoksundur. Ona ait harfler kaf harfine ait harflerdir. Ona ait isimler ise başında kefin basit harflerinden elif, f, hemze ve lam birisinin de bulunduğu her isimdir. Dat harfi. Datta bir sır var ki söylenmesi mübah olsaydı Allah'ın cebarutundaki sırrını öğrenirdim. Ona bir olarak da bak ve onun yetkinliği rahmetinin mertebesinde başkasındadır. İmamı ise öyle bir lafız ki varlığıyla Rahman onu melekutundan geceleyin yürütür. Allah bizi ve seni desteklesin. Bilmelisin ki dat, şehadet ve cebarut harflerinden birisidir. Çıkış yeri dilin ön ucu ile azı dişlerinin arasındadır. Sayısal değeri ise bize göre doksan, nur ehline göre sekiz yüzdür. Basitleri elif, dal, hemze, lam ve fe'dir. Feleği ikinci felek, feleğinin hareketi de on bir bin senedir. Avamda belirginleşir ve ortaya çıkar. Yolun ortası ona aittir. Mertebesi beşinci mertebedir. Otoritesi hayvanlarda ortaya çıkar. Tabiatı soğukluk ve yaşlılık, unsuru sudur.
Soğuk ve yaş her şey ondan var olur. Hareketi karışıktır. Huylar, haller ve kerametler ona aittir. Saftır, yetkindir, çifttir ve ünsiyet verir. Birlik alametidir. Ona ait harfler elif ve daldır. Ona ait isimler özetlemek istediğimiz için kendisinden önce harfte bildirdiklerimizdedir. Allah yardımcı ve yol göstericidir.